Urula, ben Gökbey. Bu dersimizde sayılar konusuna değineceğiz. Sayılar konusu önemlidir çünkü dillerin birbiri arasındaki ilişkiyi belirten e, en önemli biricik etkendir. Bugün biz Anadolu'da yaşadığımız halde bizden çok çok uzaklarda olan Sibirya'daki Türklerle ilişkimizi örneğin sayılar üzerinden biliyoruz. Çünkü konuşma dilimiz ne kadar farklı olsa da sayılar hemen hemen aynıdır. Biz bir diyorsak, iki diyorsak onlar da bir iki diyor. Ancak ne yazık ki bizim eski belgelerimizde sayıları gösteren rakamlar, simgeler bulunmamaktadır. Eski belgelerimizde örneğin yirmi beş sayısını yazmak istediklerinde bütün sayıyı harflerle yazıyorlardı. Ümit ediyoruz ki ilerleyen günlerde, gelecekte yapılacak kazılarda bizi rakamlarımızı gösteren simgeler, bizi sayılarla anlatan çalışmalar bulunur. Geçiyorum sayılarımıza. Sayılarımız çok eskiden beri hep aynıydı. Hiç değişen bir şey yok. Bir sayısı eskiden de bir idi. İki sayısı eki biçimindeydi. Üç sayısı aynı. Dört sayısı dört biçimindeydi çünkü T D yumuşaması var günümüzde. Beş sayısı biş biçimindeydi. Altı sayısı yine altı. Yedi sayısı yedi. Sekiz sayısı olduğu gibi aynı sekiz. Dokuz sayısı dokuz idi. Nedenini az önce söyledim. T D yumuşaması var. on sayısı yine on biçiminde idi. Bunlar bizim sayma sayılarımız. Ee, ilginizi çekmişse sıfır sayısı yok. Sıfır sayısı yok çünkü <clears throat> sıfır sayısı sonradan bulunan bir sestir. Uzun süre matematikte de böyle bir boşluk olmuştur. Sıfır sayısını göstermek istediklerinde oraya bir boşluk bırakıyorlardı. Sıfır sayısını ilk keşfedenler Hindistanlılardır. Hindistan'dan daha sonra Arap ülkelerine, Arap ülkelerinden de Avrupa'ya geçmiş ve böylelikle yaygınlık kazanmıştır. Hindistan'da Sunya olarak kullanılan sıfır sayısını daha sonra Arap bilginleri kendi ülkelerinde, Sunya bu arada boş demektir. Arap bilginleri de sıfır olarak almışlar ve oradan bizim dilimize de yine sıfır olarak geçmiştir. Devam edelim. Onluk sayılarımızı da sürdürüyoruz. on biçimindeydi en son sayımız. Yeni sayımız yirmi. Öngörebileceğiniz gibi yirmi sayısının eski biçimi. otuz sayısı otuz biçiminde. kırk sayısı olduğu gibi aynı. elli sayısı elik biçiminde idi. Bunu açıklıyorum hemen. Bir önceki derste söylemiştim. Sondaki G sesi genel olarak düşüyor. Geriye ne kalıyor? elli. Burada elli sözcüğünde bir ikizleme durumu olmuş ve L sesi artmış elli. Yani elik sözcüğü bugün günümüzde elli.
Buraya kadar herhangi bir sıkıntı yok. Çünkü görüyoruz, bakın onluk sayılarımız birbirinden farklı. Yani hiçbirinin birbiriyle ilişkisi yok. Ancak bundan sonraki sayılarda ilişki var. Bu ne anlama geliyor? Bu şu anlama geliyor. Atalarımız ellili sayı düzenini kullanmışlar. Daha sonra ihtiyaç olduğu için bakınız altı tane mış anlamında. altı mış. Mış burada ektir. altı mış. Nedir? altmış bizim bugün kullandığımız. yedi tane miş yani yiti miş. Moğolca eklerdir bunlar. yetmiş. Bizim bugün kullandığımız yetmiş sözcüğüdür. Türetilmiş. Ve daha sonra yine gereksinim doğrultusunda şunları siliyorum. Gereksinim doğrultusunda yine türetime gitmiş atalarımız ve sekiz tane on yani sekiz on. Nedir bu? Bizim bugün kullandığımız seksen sayısıdır. dokuz tane on anlamında nedir? dokuz on. Bugünkü nedir? doksan sayısı. yüz sayısı olduğu gibi aynı. Siliyorum burayı. Daha rahat anlatayım. <clears throat> Daha önce de yine sözünü etmiştim. Dilimizde B, P, M nöbetleşmeleri vardır. Bugün bizim bin dediğimiz sözcük çok eskiden ming biçimindeydi. Özel bir sayı. Bakınız bugün kullanmıyoruz ama çok eskiden kullanırdık ve bizim böyle bir sayımız var. Tümen. on bin demek. on bine özel bir ad vermişiz. Neden? Çünkü askeri birliklerimiz on bin, on bin erlerden oluşurdu ve buna tümen denirdi. Biz bugün bu sözcüğü askeri olarak kullanıyoruz. on bin anlamına geliyor. Ee, bu, buradan şu sonuca da varabiliriz. Ee, Türkler sayıları yine askeri alanlarda kullanmışlardır. Geçiyorum. Bunlar bizim sayılarımızdı. Peki ara sayılar nasıl yazılırdı? Bakınız çok açık bir biçimde. Örneğin bu nedir? on altı rakamı. Biz bunu yazıyla nasıl yazarız? on yazarız ve bir de altı deriz. on altı. Ama çok eskiden böyle değildi. Çok eskiden mantık şu idi. on altı yani nedir? yirmiden önceki altı anlamında. Önce nedir? altı sözcüğünü yazıyoruz. altı, altı yani on altı. yirmiden önceki altı nedir? on altı olur. altı, yirmi. Yani yirmiden önceki altı nedir? on altı. Biraz karışık gibi. O yüzden birkaç örnek daha vereceğim. Daha iyi benimsensin.
Örneğin yirmi üç. Nasıl yazacağım? yirmi üç nedir? otuzdan önceki üç. Mantık bu. otuzdan önceki üç sayısı. Nasıl olacak o? Ne yazacağım önce? üç, otuz neydi? otuz. üç otuz. Yani bugünkü yirmi üç rakamı. Devam ediyorum. Başka bir örnek vereyim. Örneğin kırk beş. Ne olacak? elliden önceki beş. Yani beş elik. altmış altı. Ne olacak? yetmişten önceki altı. altı yetmiş. Böyle. Ee, örneğin seksen dokuz. Biraz daha karmaşık. Nedir? doksandan önceki dokuz. dokuz dokuz on. Yani doksandan önceki dokuz. Nedir? seksen dokuz. Başka bir örnek daha vereyim ve sayılar konusunu böylelikle bitirmiş olalım. Örneğin ne olsun? on bir sayısı. Nedir? yirmiden önceki bir. Ne olur? bir, yirmi. Türkçe'de sayılar konusu böyle. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.